Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Biz Dünya Engelliler Günü'nü kutlamıyoruz. Farkındalık olması için video hazırladık.
Kalbindeki engeli kaldır.
Siz hiç gözlerinizi bağlayıp annenizi görebilmeyi denediniz mi?
Siz hiç kollarınızı bağlayıp yemek yedirmesini, su içirmesini beklediniz mi?
Zihinsel engelli birine belki bir şey anlatamazsın ama onu anlamaya çalışabilirsin.
Sen görme engelli bir kişiye belki renkleri anlatamazsın ama sen onun yanında olarak hayatına renk katabilirsin.
Sadece bugün değil, her zaman sizin yanınızdayız.
Hayatı paylaşmak için engel yok.
Engelli kişiler öğrencilerin okul ödevi değildir.
Engellilere destek olmak için önce onların kültürünü öğrenmelisin.
Kalbindeki engeli kaldır.
Yalnız değilsiniz.